Burası Radio Perfect.
Evet, Metin Şentürk hayranlarına bir müjde, yeni albüm hazır. Albümün ismi Kelebek ve Kuzey Amerika'da ilk defa çalan radyo istasyonu ise Radio Perfect. Metin Şentürk'ten dinliyorsunuz. Şarkının adı ne?
Adı ne?
Sensizlik kalbe zararlı.
Evet, bu arada bu şarkıyı bize ulaştıran sevgili Gonca Kılıç Arslan'a da selamlar gönderelim.
Çok manidar.
Teşekkür edelim. Kendisi Fransa'da sağ olsun düşünmüş, bizi unutmamış. Bu albümü
Evet, Metin Şentürk'ün basın danışmanı
olarak çalışmakta Gonca Kılıç Arslan. Selam olsun Gonca diyelim, Metin Şentürk'e kulak verelim. Kanada'nın radyosu Perfect'te.
Yarısı senin, yarısı benim. Hadi bunda anlaşalım.
Kalbimin yarısı senin, yarısı benim. Gel paylaşalım ömrümün yarısı senin, yarısı benim. Bari bunda anlaşalım.
Sensizlik kalbe zararlı, seni sevmeye kararlı. Ellerin yarama değdi, rica etsem sarar mı? Sensizlik kalbe zararlı, seni sevmeye kararlı. Gözlerin yarama değdi, rica etsem ağlar mı?
Toronto'ya selam, Perfect'e devam.